Bana en çok sorulan sorulardan birisidir. Nereden başlamalıyız? Kitaplarınızı okumaya hangisinden başlamalıyız? Ben de e, bıkıp usanmadan her zaman ilk önce Nigahtar'dan başlayın derim. Çünkü bu kitabın hakikaten bende çok ayrı bir yeri var. E, yazması en zor kitabımdı. Beni çok uğraştırdı. Fakat yazarken en çok e, ufkumu açan, en çok şey öğrendiğim e, ve öğrendiklerim karşısında en çok büyülendiğim e, kitabım da Nigahtar oldu. Ben her romanı yazma aşamasında çok fazla araştırma ve çok fazla okuma yapan bir yazarım. Ee, ama en çok dediğim gibi e, o anlamda, araştırma anlamında tarihsel bir e, romanda olduğu için beni Nigahtar zorlamıştı. E, onu yazma e, fikri de çok enteresan bir şekilde bana ilham olduğu için e, hatta kitabın içinde, kitabı okuyanlar bilir, kitabın içinde bir e, şifre gizli e, ve bu şifre bana bir anda yazarken aklıma gelen bir cümleydi. Fakat sonrasında e, çalıştığım bir ebced ustası e, bunun manevi bir işaret olduğunu bana söylemişti ve beni çok etkilemişti. Çünkü e, Hallacı Mansur'u anlattığım bir roman bu. Günümüzdeki bir hikayeyle harmanladığım Hallacı Mansur'un hayatı ve felsefesi. Ve e, o cümleyi istesem ve desem ki ben öyle bir cümle e, bulacağım ki bu cümlenin matematiksel e, hesaplaması ebced hesabına göre bana Hallacı Mansur'un ölüm yılını verecek. Bu sonsuz kombinasyon demek. Yani istesem böyle bir şey ben yapamam bilinçli bir şekilde. Fakat bunu veriyordu ve bu manevi bir işaret demişti bana ustam. Ee, o yüzden bende hakikaten yeri bambaşka. Ee, çünkü hakikaten Hallacı Mansur'la alakalı hiçbir fikrim yokken, e, tasavvufla da çok fazla ilgili değilken bir anda e, onu düşünmeye başladım ve neden düşündüğümü de bilmiyordum ve araştırmaya başladım. Hakkında kitaplar okumaya başladım. Felsefesini öğrenmeye başladım. Öğrendikçe çok etkilendim, büyülendim. Sonra nokta felsefesidir Hallacı Mansur'un felsefesi. Ee, sonra o nokta felsefesinin kuantum fiziğiyle olan inanılmaz benzerliği beni dehşete düşürdü. Ve sonra dedim ki tamam, ben bunu anlatacağım bir roman yazmalıyım. Keza e, bitirdiği zaman e, bu kitabı okuyan herkes hayata başka bir yerden baksın istiyorum. Tıpkı benim gibi demiştim. Öyle de oldu. E, o yüzden bendeki yeri çok farklı. E, ama benim okurlarım, benim e, normalde ben bir roman yazarıyım ama e, sadece tek bir e, otobiyografik anlatı aslında. E, kitap yazdım, Sen Değişirsen Her Şey Değişir. Kendi kişisel, içsel yolculuğumu anlattığım bir kitap. E, hem m, hayatımdaki döngüleri nasıl fark ettiğim, e, o döngülerden çıkış yolunu nasıl aradığım, sonra hangi e, yolun işe yaradığı ve beni bir noktadan başka bir noktaya taşıdığını anlattığım bir kitaptı o.
Eee, o da benim için çok önemli bir kitap. Çünkü bütün samimiyetimle, bütün çıplaklığımla, eee, okurumun karşısına çıkmıştım. Ama hani bütün kitaplar aslında benim için önemli. Yani yazdığım bütün kitapları yazmamın bir sebebi vardı. Yani hiçbir zaman ben bir kitabı yazarken, aa evet şimdi şöyle bir kitap yazmalıyım, öyle bir kitap olmalı ki işte içinde şu şu unsurlar olmalı çünkü çok ilgi çeker. İşte şunlar çok okunur, yani bunlara proje kitap deniyor. Hiçbir zaman o şekilde yazamadım. Böyle yazmanın çok da bilmiyorum, bana göre değil, çok da doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü benim gönlüme düşmesi lazım, beni etkilemesi lazım. Sonra bir şey anlatabilme derdine düşmem gerekir ki benim, e, oturup, e, o kitapları yazabileyim. Çünkü çok büyük emek istiyor. Hem araştırma kısmı çok büyük emek istiyor, hem yazma kısmı, yıllarınızı veriyorsunuz. Dolayısıyla o şekilde kitap yazamıyorum ben. E, mesela çocuk kitaplarım da bu şekilde çıktı ortaya. Gölgesini Arayan Çocuk ve Rüzgar Olmak İsteyen Çocuk. Anne olduktan sonra yazmaya karar verdim bu kitapları da. Çünkü, e, bildiğim, yıllar içinde öğrendiğim, yirmili yaşlarımda bilmediğim, e, otuzlu beşinden sonra vakıf olduğum pek çok hayatın sırrı, e, önemli evrensel yasalar, e, bunları çocuklarıma nasıl anlatabileceğimi düşünmeye başladım anne olmak olduktan sonra ve sonra dedim ki ben bunları en iyi onlara hikayelerle, bir hikaye yardımıyla anlatabilirim. E, o çocuk, o çocuk kitapları da bu şekilde ortaya çıktı. Yani, e, amacım ilk başta kendi çocuklarıma bu bilgileri verebilmekti, aktarabilmekti. E, tabii arkasından da bütün çocuklara. O yüzden bütün kitaplarımın geri planında her ne kadar bir hikaye, hatta çoğu zaman, e, bir gizem, bir polisiye, e, hikaye okuyor olsa da benim okurlarım genellikle, e, o hikayenin içine, e, ezoterik bilgiler, işte mistik konular, benim ilgi alanlarım olduğu için bunlar, onları da, e, eklemeyi unutmuyorum. Çünkü, e, tarihi romanlar yazmayı da sevdiğim için hani tarihle de harmanlanmış olsun istiyorum. Bunları mutlaka kullanıyorum. Ama genelde, e, dediğim gibi ilk Nigahtar'la başlamalarını istiyorum. E, arkasından, e, eğer romanla devam etmek isterlerse Ölü Kuşların Sessizliği ya da Kelebeğin Kaderi de keza, ikisi de benim için çok önemli kitaplar. E, devam edebilirler. Kelebeğin Kaderi'nin de, e, ilk romanın Bağlanma Korkusu bittikten sonra ben bir dört sene falan yazamadım, dört beş sene. E, çünkü, e, zaten hayatımı yazarak devam ettireceğime dair bir, e, düşüncem yoktu o zamanlar aktif olarak. Oyunculuk yapıyordum, setlerdeydim. E, ikincisini anlatacağımı bilmiyordum. Yani dediğim gibi bir şey düşmesi lazım içime ki ben bir hikaye yazmalıyım ve herkese bunu anlatmalıyım diyebilmeliydim. E, o dönem benim hayatımda kader ve özgür irade kavramlarını çok sorguladığım bir dönemdi ve benim eşimle tanışma hikayem beni bu sorgulamaya daha da fazla etmişti. Çünkü gerçekten inanılmaz kadersel ama içinde özgür iradenin de, e, bulunduğu bir, e, hikayemiz var bizim. Beni çok etkiledi ve, e, Kelebeğin Kaderi'ni o şekilde yazmaya başlamıştım. O yüzden o kitabın da bendeki yeri çok çok başka.
Ee, böyle anlatmak istedim size çünkü bana özelden çok fazla soruyorsunuz ilk hangi kitapla başlamalıyız, nereden başlamalıyız diye. Dediğim gibi bu sıralamayla okursanız, e, sizin için yani daha çok seversiniz. Hepsini çok seversiniz eminim. E, bütün geri dönüşler bana hep bu şekilde oldu. Ama bu şekilde okursanız, e, size daha fazla şey katar diye düşünüyorum. Bu arada Nigahtar'ın devamını yazıyorum. E, çok bununla ilgili de çok soru geliyor çünkü bana. Ne zaman bitecek, ne olacak diye. Aslında ben bundan yaklaşık bir üç sene önce pandeminin başında başka bir roman yazmaya başladım. Zaten takipçilerim ve okurlarım biliyor, biliyorlar bunu. Çünkü bunu paylaşmıştım daha evvel. O kitabı bitirdim aslında ben, romanı. Fakat romanı e, konjonktür olarak çok da hazır olmadığını düşünüyorum bu ülkenin. E, o yüzden onu hemen yayınlamama kararı aldık. Biraz daha bekletme e, kararı aldık. Keza iyi ki de öyle yaptık. Çünkü mesela e, üzerinden biraz zaman geçti ve ben aslında şurayı şöyle yapsaydım daha iyi olurmuş diye düşünüyorum ve e, Nigahtar'ın devamı bittikten sonra geri dönüp onda bazı değişiklikler yapmak istiyorum. Nigahtar'ın devamını yazmayı bu senenin başında başladım. E, yine çok uzun bir araştırma e, kısmı oldu, oluyor hala. Fakat okurken e, eminim çok seveceksiniz çünkü büyülendiğiniz bir döneme gideceğiz yine. E, çok sevdiğiniz, çok bildiğiniz bir tarihi kişilik, e, insanlara çok ilham veren. Fakat aslında her ne kadar onun ismini herkes biliyor olsa da gerçekten kim olduğunu, gerçek kimliğini, nasıl bir insan olduğunu çok az insan biliyor. Özellikle gerçek kimliğini çok az insan biliyor. Ee, onu anlatmak istedim. Ee, bence çok güzel ilerliyor. Ben de çok heyecanlıyım yazarken. Ee, eğer ben romanı yazarken heyecanlanıyorsam biliyorum ki okuyan kişi de aynı duyguda okuyacak. O yüzden böyle içim kıpır kıpır. Ee, umarım bu senenin sonuna doğru bitireceğim. Ee, zaten kitabı yarıladım şu anda. Birazcık takvimde geride kaldım. Yani Haziran ayı gibi yarılamayı planlıyordum ama işte bazen elde olmayan sebepler oluyor. Çoluk çocuk falan. Ee, eskiden kitaplarımı e, daha hızlı yazardım. E, çünkü işte sabah kalkardım. E, kahvaltımı yaptıktan sonra eğer sette değilsem otururdum ve bütün bir gün yazı yazardım ben akşama kadar. E, ama tabii şimdi öyle yapamıyorum. Fakat e, sabahları erken kalkıyorum. İşte mesela sabah beşte yazmaya başlıyorum. E, saat böyle sekiz buçuk dokuza kadar iyi bir yol almış oluyorum. O iyi oluyor yani. Sadece küçük bir ara verip yürüyüş yapıp geri geliyorum. E, o yüzden sene sonu bitirmeyi hedefliyorum. Yani bu demektir ki önümüzdeki yıl elinizde olacak. Biraz e, şeye benzetmesini de istemiyorum aslında. E, ben çok severim George Martin e, Taht Oyunları serisini. Biliyorsunuz onun son iki kitabı çıkmadı bir türlü ve ben <laughs> yıllardır ha şimdi çıkacak, ha birazdan çıkacak deyip George Martin sürekli açıklama yapıyor. İşte bu sene çıkacak, önümüzdeki sene çıkacak. Bazen diyorum ki ah, ben de onun gibi oldum, böyle olmak istemiyorum. Çünkü gerçekten müthiş bir hayal kırıklığı yaratıyor okurda. Ben öyle yapmayacağım, merak etmeyin. Önümüzdeki sene Nigahtar'ın devamını okuyor olacaksınız.
Anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Umarım e, sorduğunuz, çok fazla sorduğunuz için böyle bir video çekmek istedim. Bu sorulara e, bir cevap olmuştur. Tek tek cevap vermek çünkü çok zor. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.